İspanya'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. iki bin yılında lanse edilen ve toplamda yüz milyondan fazla satarak tüm zamanların en popüler ve en başarılı telefon modellerinden biri olan Nokia otuz üç on yeniden hayatımıza girmeye hazırlanıyor. Evet, yanlış duymadınız, çok yakında Nokia otuz üç onu yeniden göreceğiz. Pek çoğumuzda bir şekilde hatırası olan otuz üç on, Nokia'nın isim haklarına sahip olan yine Finlandiya merkezli H M D firması tarafından yeniden geliştirildi. Resmi lansmanı burada, yani Barcelona'daki Mobil Dünya Kongresi'nde gerçekleştirilen telefon, orijinal modelin tasarım çizgilerini modern dünyaya taşıyan, güncellenmiş donanım yeteneklerine sahip bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. Yeni nesil ya da bir başka ifadeyle iki bin on yedi model Nokia otuz üç on tasarım seviyesinde dört renk seçeneğine sahip. otuz üç on efsanesinin hafızalarda yer etmiş geleneksel koyu mavisine ek olarak kırmızı, sarı ve gri renk seçeneklerinin sunulduğu telefonda orijinal modele sadık kalınarak kontrast yaratması adına ekranın etrafı da beyaz renk halkasıyla çevrelenmiş durumda. Numerik tuş takımı hem tasarım hem de hissiyat olarak orijinal modele sadık kalırken kontrol tuşları ise tamamen modernize edilmiş. Dört yönlü navigasyon butonuyla desteklenen telefonda ayarlara gitmenizi, önceki menüye dönmenizi ve telefonu açıp kapamanıza yarayan butonlar tamamen yenilenmiş arkadaşlar. iki nokta dört inç boyutunda ve Q V G A yani üç yüz yirmi çarpı iki yüz kırk piksel çözünürlüğündeki ekranı açık havada, yani doğrudan güneş ışığına maruz kalınan koşullarda daha iyi deneyim sunabilmesi adına polarize katmanla desteklenen yeni nesil otuz üç onda günümüz koşulları için değerlendirdiğimizde hayli basit kalan özellikler olduğunu görüyoruz. dört G ve üç G gibi bağlantı teknolojilerinin olmadığı, sadece dokuz yüz megahertz ve bin sekiz yüz megahertz bantlarında iki G altyapısıyla çalışan telefon Bluetooth üç sıfır teknolojisini desteklerken Wi-Fi ise tahmin edebileceğiniz üzere bu telefonda bulunmuyor arkadaşlar. on altı megabayt. Evet, yanlış duymadınız. on altı megabayt dahili depolama kapasitesiyle gelen ancak ne güzel ki kendisinden pahalı kimi telefonlarda göremediğimiz microSD hafıza kartı desteğini es geçmeyen telefon otuz iki gigabayta kadar bellek kartıyla ihtiyaç duyduğunuz bir anda depolamayı arttırmanıza da izin veriyor. Önemli anlarınızı kayıt altına almak için iki megapiksel çözünürlüğündeki L E D flaşlı kamerasıyla hem fotoğraf hem de video kaydı gerçekleştirebilen iki bin on yedi model Nokia otuz üç on U S B iki sıfır ara birimini kullanan alışılagelmiş micro U S B portu üzerinden şarj oluyor ve kulaklık bağlantısı için üç buçuk milimetre konnektöründen vazgeçmiyor. Hazır bahsetmişken telefonun kutu içeriğinden W H yüz sekiz mikrofonlu kulaklık çıkıyor ve eğlence için F M radyo ile birlikte M P üç desteği de sunuluyor. Arka kapağı çıkartılabilen yeni nesil Nokia otuz üç on tüm bu özellikler çerçevesinde bin iki yüz miliamper kapasiteli pili ile yirmi iki saate kadar konuşma, otuz bir güne kadar bekleme, elli bir saate kadar M P üç dinleme ve otuz dokuz saate kadar yine F M radyo dinleme gibi süreleri de sağlayabiliyor. Açıkçası sunduğu sürelerle eski hatıralarını canlandırmak isteyen kimi kullanıcıların ikinci telefon olmaya da aday görünüyor yeni nesil Nokia otuz üç on. Gelelim işletim sistemi ve kullanım deneyimlerime. iki bin on yedi model Nokia otuz üç on seri otuz Plus işletim sistemini kullanıyor. Son birkaç yıldır Nokia'nın feature phone dediğimiz akıllı telefon öncesi az özellikli telefonlarında kendisine yer bulan bu işletim sistemi basit donanımlarla verimli çalışacak şekilde kurgulanırken tahmin edebileceğiniz üzere modern teknolojilere destek konusunda geniş bir özellik listesi sunamıyor maalesef. Buna rağmen kendisine özgü bir uygulama mağazası bulunan platform Opera Mini internet tarayıcısı, anında mesajlaşma uygulamaları, Asphalt başta olmak üzere kimi oyunlarla kullanıcısına çeşitli seçenekler de sunmuyor değil. Denediğim kadarıyla Asphalt fena değil ancak asıl keyifli olan efsanevi Snake yani yılan oyunu. Aslına bakılırsa bu model özel bir oyun değil çünkü önceki Nokia yüz ve iki yüz serisi telefonlarda da vardı. Ancak otuz üç on için anlam ve önemi ayrı olduğundan bulduğu karşılık da biraz daha farklı ve fazla oldu. Menü sistemi oldukça basit olan ve kolayca kullanılabilen telefonda mesajlaşma ise akıllı telefonların çoklu dokunmatik ekranına alışmış modern jenerasyon için biraz zor gelebilir belki ama tuşların orijinal telefondakine yakın bir hissiyat sunması kimi kullanıcılara kuvvetli bir nostalji havası yaşatacaktır diye düşünüyorum. Zira bendeki yansıması da o şekilde oldu. Evet, orijinal telefonun neredeyse yarısı kadar kalın ve ondan daha hafif. Üstelik modern çizgileri onu biraz daha kibar gösterir hale getirmiş. Dolayısıyla elinize aldığınızda daha naif bir telefon tutuyor hissiyatına kapılıyorsunuz. Ancak her halükarda otuz üç on markası yeni vizyonla birlikte yeniden hayat bulmuş oldu. Güzel olan şu, H M D şirketinin kontrolündeki Nokia markalı yeni telefonlar ülkemiz pazarına giriş yapacak. Üstelik çok uzak bir dönemde değil. Öyle zannediyorum ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde Nokia markalı yeni telefonları ülkemizdeki vitrinlerde de görebileceğiz. Üzücü olansa şu, kur farkı ve ülkemizdeki vergilendirme sistemi nedeniyle Avrupa fiyatı kırk dokuz avro olan yeni nesil Nokia otuz üç onun ülkemizdeki yansıması mantıksız bir fiyat seviyesinde olacak gibi görünüyor. Ancak her halükarda Nokia otuz üç on markası öylesine güçlü bir algıya sahip ki fiyatı ne olursa olsun ülkemizde az ya da çok bir karşılık bulacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ben Erdi Özdoğa, bu videomuzda yeni nesil Nokia otuz üç onu incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.